Hepinize selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Evet, bugün PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Yani işte oynarsak oynarız dedim ben size. Evet. Şimdi atlayalım. Arkadaşlar, bu arada dünkü videomu çekmiştim. Ne videosu çekmiştim bilmiyorum onu da işte. O videomuz hiç güzel olmamış. Yani onda çok sinirlendim. Bu videoda sakinim arkadaşlar. Yani o yüzden. Kapı Allah senin. Neyse, sinirlenmeyelim arkadaşlar. Kapı çarpıyor. Ona bile sinirleniyorum işte. Evet. Bari bunda bir maçı kazanalım da bir şey yapalım. Aha. Biri var. Dur dur dur. Dur. Lan oğlum oyna. Arkadaşlar. Oynatamadım ya şeye. O varmış zaten. Arkadaşlar şeyi oynatamadım. Tuşları. Elimin içi terlemiş ya. Ha? Ya çatışma var da nerede var? Oğlum canımız azalmış lan.
Arkadaşlar siz ekranda daha iyi görün diye ben şöyle bir şey yaptım. İşte şu tuşların görünüşünü kısalttım. Yani bakın böyle kısık görüyorsunuz falan filan ama ben onu sizin için yaptım. Yani ekranı daha iyi görün falan diye. Siz <clears throat> de bu emeğimin karşılıksız bırakmayıp like atıp abone olursanız sevinirim. Ben size video atmadan duramıyorum. Düşecektim. Ben size video atmadan hiç duramıyorum arkadaşlar. O yüzden hep video atasım geliyor. Tatile de girdik zaten. Ne tatile kaç gün kaldı? Ben arkadaşlar okula gitmeyeceğim. Tatile kadar. Sınavlar da bitti. Artık ben okulda yokum arkadaşlar. Arkadaşlar şu silahla oynamak istiyorum ya. Aha. Tam da yanımıza. Evet. Lan kim sıkıyor? Gördüm. Gel bam. Gel bam yeğenim sen. Oy. Gel. Ne hayırdır? M63'ü almak istiyorum. Aha. Bir tane daha adam geldi. Gel. Beni gördü. Büyük ihtimalle. Görmüştür zaten. Görmeme ihtimali %0. Ha? Gel lan oradan şey aldın değil mi? Ne oldu? Birileri daha mı geldi ya? Bırakın da şurada bari lootumu yapayım.
Arkadaşlar bu arada yeni modda falan oynuyoruz. Yani yeni mod güzel gelmiş. Yeni mod. Adam var, adam var. Oo. Canımız az, canımız az, canımız az. Canım az. O başka birine sıkıyordu. Şu an ne var ki bende abi ya? Bu ne? Bunu ne yapacağız? Oha. Ne kadar boş eşya varsa toplamışız ya. Açtım. Neyse. Biz gidelim arkadaşlar buradan yavaşça. Evet, M63'ümüz var. Bir de adını bilmediğim silah var. Adam şu anda sıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, orayı kayda alamadım. Adam geldi, adamı öldürdüm. Kusura bak. Aha. AVM bulmuş bile. Bize ne gereksiz şu anda? Ver bıçak at ya. Dur şunu kullanayım. Adam mı var? Aa vallahi adam var. Oha. Sen beni yenebileceğini mi sanıyorsun sen? Burayı iyi izleyin arkadaşlar. Ben botum diyor. Aa öldü. Aha. Öldü. Oha o ne? Oraya da bir tane hediye düştü. Ha? Bomba mı attı lan bize? 8 leşimiz var.
Bir dakika. Şunu şuna tak. Oo, tam da yanına drop düşüyor ha. Güzel güzel de. Aa, bir tane daha adam var. Geziyordu. Uy. Alırım ben M24'ü. Atacağımız of 6x'i hemen takalım abimize. Gel lan gel gel. Nereden sıkıyorsun gavur? He, gördüm gördüm gel. Gel gördüm. Bir tane yedi. Tam da iyi sıkıyorduk ha. Ya. Dalacağım. Hı? Hı? Öldü ya. <clears throat> Adam var mı? Yok herhalde. Oo. Kim sıktı onu? Gene verdi. Arabaya bin de gidelim. Aa, adam mı? Tamam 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 tamam. Tamam gidiyorum. Oy. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Gel lan gel. Korkanın çocuğu olmaz. Ben de M24 var. Uzaktakileri vurabilirim. Biri sıktı. Bot. Seninle uğraşamam şimdi. Koş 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 koş. Uf. Oy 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 oy. Tadından yenmez. Lan ne oğlum? Ne oğlum? Ne atacağız?
At şunları. Heh. Al şu AVM'yi ya. Aman ha. Oo, diğerinde de AVM var. Nereden sıkıyorlar ama? Biri Groza mı ne işte. Adını da unuttum ya. Groza mı ne almış? Aha gördüm ben. Gördüm ben onu. Aha. Orada. Oo, koş koş koş. Alan geldi, alan geldi. Alana uzak mıyız, değil miyiz? Aha. Heh, çık çık. Dur şimdi. Nereden sıkıyor lan? Aa, gördüm. Bir yerinde bir dur. Oo. Nereden sıkıyor şimdi o? 4 kişi kalmış. Nereden sıkıyor ya? İşte alana doğru gitmemiz lazım işte. Bunlar o birisi susturucuyla falan filan sıkıyor da tehlikeli. Lan koş koş koş. Şunu kullan. Yüksel yüksel yüksel. Var mı adam? Adam var. Adam şu anda bana sıkmaya çalışıyor. Ama ben izin vermiyorum. Ha? Orada. Şunu bırak la. La şunu bırak la. Oy! Ha ha ha. Lan, lan boşuna niye sıkıyorsun ya?
Teke tek kaldık arkadaşlar. Bir tanesiyle. <clears throat> O da alana ölmesin. Bana ölsün. Nasıl söz ama? Alana ölmesin, bana ölsün. Atla şuradan. O da bot herhalde. Ben bir sıkayım mı? Dur bekle. Susturucuyu çıkartıp sıkacağım. Ya. Geri taktık. Aa, adam orada. Abo. Yes. Öldürdük arkadaşlar. O son kişiyi de.
Victory belongs to us.
Böyle. Evet arkadaşlar. Evet. O adamda da işte aynısından varmış. Şunu kuralım da gidelim arkadaşlar. Uç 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 uç. Yes. Son uçuşumuzu da gerçekleştirdiğimize göre 30 artı almışız arkadaşlar. Güzel yani. Oh. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 12 leş aldık. Bence de güzel yani. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Arkadaşlar, eğer bu video 5 tam tamına 5 like geçerse Royal Pass'ımız 15 mi olmuş şu anda? Güzel. Tamam.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum arkadaşlar. Abone olun, tamam mı? 5 like geçerse daha fazla PUBG videoları gelecek. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.